Design features a central stage that acts as a powerful elevated position.
Call of Duty Black Ops iki için çıkacak multiplayer içerik Uprising'in çıkış tarihi ve detayları paylaşıldı.
Players can assault that stage directly, or they can flank around from the stand. It really is best to try to be the rock star in Encore, because if you're holding down the center stage, you're gonna dominate the center of the map.
Oyunun multiplayer kısmına dört yeni harita ve bir zombi modu ekleyecek Uprising ilk olarak on altı Nisan tarihinde Xbox üç yüz altmış için çıkacak.
Vertigo is a skyscraper and it's owned by the Tacitus Corporation.
P C ve PlayStation üç tarihi henüz belli değil.
You may remember the Tacitus Corporation.
Popüler online oyun Minecraft'ın P C versiyonu toplamda on milyon satış adedini yakaladı. Bu haber oyunun yapımcılarının Twitter üzerinden attığı bir mesajla paylaşıldı. Minecraft'ın toplamda tüm platformlarda yirmi beş milyon adet sattığı tahmin ediliyor. İspanyol kökenli bir oyun sitesi FIFA on dördün duyurusunun on yedi Nisan tarihinde gerçekleşebileceğini iddia etti. Haberin kaynağı olarak da E A tarafından bazı basın mensuplarına gönderilen özel daveti gösterdi.
Something smuggled out of the city. Just cargo.
PlayStation üçe özel olarak çıkacak The Last of Us pek çok PlayStation üç oyunu gibi Türkçe desteğiyle geliyor. on dört Haziran tarihinde Türkiye'de satışa çıkacak olan oyun Türkçe altyazı içerecek.
Can't be any.
Batman Arkham serisinin devamı niteliğinde çıkacak Batman Arkham Origins resmi olarak duyuruldu. Arkham Origins ilk iki oyunun öncesini konu alacak ve daha toy bir Batman'i yöneteceğiz.
You are all experiencing anticipation of some specific pain or danger.
Oyunla ilgili açıklanan tüm detayları tamindir nokta com'daki ilgili haberimizden öğrenebilirsiniz.
This is perfectly understandable. Are you ready for some more?
Ülkemizde oldukça ilgi gören League of Legends'tan Türk oyuncularını sevindirecek bir haber geldi. Oyunu Kuzey Amerika sunucusunda oynayan oyuncular Türkiye sunucusuna ücretsiz geçiş yapabilecekler. Haberimizin devamından nasıl geçiş yapabileceğinizi görebilirsiniz. İnternet üzerinden yapılan en kötü şirket anketinde Amerika'nın en kötü şirketi E A seçildi. Geçtiğimiz yılda en kötü şirket seçilen E A bu yılda liderliği kimseye kaptırmadı. Türkiye Ligi olarak yer bulamadığımız FIFA on üçte sadece takımlarımızdan Galatasaray yer alıyordu. Ancak FIFA on dörtte beraber Fenerbahçe'de oyunda kendine yer bulabilir. Fenerbahçe As Başkanı Ömer Temelli'nin dediğine göre FIFA on dörtte Fenerbahçe'nin yer alması için görüşmeler sürmekte. Zorluğuyla bilinen Dark Souls'un devam oyununun ilk oynanış videosu yayınlandı. Gösterilen ilk oynanış videosu oyunun gene eskisi kadar zor olacağını gösteriyor. Videonun tamamını ilgili haberimizden izleyebiliyorsunuz. Capcom tarafından geliştirilen aksiyon oyunu Lost Planet üç ertelendi. Oyunun ertelenmesine sebep olarak iş nedenleri gibi basit bir cevap verildi. Bu ertelenmenin ardından Lost Planet üç otuz Ağustos tarihinde piyasada olacak.
Oh, come on!